Merhabalar hanımlar, hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Canti Butik kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, epey bir süredir sizlerle beraberim ve sizlere elimden geldiğince naçizane örgüye dair bilgiler sunmaya çalışıyorum. Tabii ki eksiklerim olabilir. Bu dijital platformda her ne kadar birçok şeyi bilsek de bilmediklerimizle beraber öğrenmeye çalışıp sizlere de bildiklerimi sunmaya, öğretmeye elimden geldiğince çalışıyorum. Eksiklerim veya sizlere tam yansıtamadığım videolarımda örgüler olabilir. Kusuruma bakmayın. Dediğim gibi her ne kadar birçok şeyi bilsek de öğrenerek elimizden geldiğince bu öğrendiklerimizi de deneyerek, deneyim yaşayarak öğreniyoruz. Ve ben de bu bağlamda sizlere katkılı olmaya çalışıyorum. Tabii ki sizlere daha net, daha görünür, daha açıklayıcı videolarda elimden geldiğince yine çekmeye çalışacağım. Hanımlar, şunu da söylemek istiyorum. Bu zamana kadar kendimi tanıtmadım. Kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Neşe, üç çocuk annesiyim. İki kızım, bir oğlum var. İstanbul'da yaşıyorum ve örgüye dair birçok şeyi çok seviyorum. Hobi olarak, kısmen hobi olarak da elimden geldiğince boş zamanlarımda bu platformda da sizlere katkıda bulunmaya çalışıyorum. E, tabii ki beni yalnız bırakmıyorsunuz. E, gün geçtikçe e, arkadaşlarım, e, e, yeni arkadaşlarım katılıyorlar. E, görüşlerini bildiriyorlar. Bunlar beni çok memnun ediyor. E, o yüzden hepinize tekrar ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hanımlar, bugün ne yapacağız? Bugün e, sizlere çok şık bir lastik tekniği göstereceğim. E, umarım sizler de beğenirsiniz. E, bu lastiğimiz e, şişle yapılıyor. İlk etapta e, her zamanki gibi ilmeklerimizi oluşturarak lastiğimize başlayacağız. Yine ben sizlere küçük bir numune hazırlayacağım. Buradan sizler de Bunu yapmaya gayret gösterirsiniz umarım. Evet, bu kadar sanırım yeterli. Şöyle bir, bir iki tane daha yapalım. Evet. Hemen sağlamlaştıralım şurayı. Ve arka sıramıza geçtik. Şimdi ilk ilmeğimizi ördükten sonra bakın hanımlar, lastiğimizin püf noktası bu. Zaten diğer sıralar standart bir şekilde dümdüz ilerleyecek. Ne yapıyoruz? Şişimizi hemen alt kısımdan geçirip bir ilmek alıyoruz. Gördüğünüz gibi şişimizi aldık ve bir ilmek oluşturduk. Ardından normal düz bir örgü yaptık. Bakın bu şekilde. Bu şekilde ilmeklerimizi alarak ve örerek sıra sonuna geleceğiz. Evet, aslında lastiğimizdeki olay bu. Hem çok sağlam hem de çok şık bir görünüm elde etmiş oluyoruz. Genellikle bebek ve e, bluzlarda veya e, kenar e, süsü de olarak bu tekniği kullanabilirsiniz. Evet, şimdi hemen diğer tarafa geçtik. Ters olarak öreceğiz bunları da.
Sevgili arkadaşlar, sizlerden ricam lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin. E, çünkü arada e, videomun bitiş kısmına kadar e, bazen kaçırmamanız gereken noktalar olabiliyor. O yüzden videolarımı sonuna kadar izlerseniz daha sağlıklı bir şekilde örgülerimizi öğrenebilirsiniz. Evet, yine ters örgümüzü yapalım. Bir sıra daha. Hemen hızlıca sıra sonuna kadar geleceğim. Yine bana her zamanki gibi sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz e, ya da benimle paylaşmak istediğiniz e, herhangi bir konu, örgüye dair bir konu hakkında yorumlar kısmına yazarak bilgi alabilirsiniz. Bu sırayı da tamamladıktan sonra lastiğimiz daha net ortaya çıkmış olacak. Evet. Evet sevgili hanımlar. Gördüğünüz gibi lastiğimiz bu şekilde.
Buradaki zaten e, ince nokta gördüğünüz gibi bu lastiğimizin alt kısmı. Çok güzel, çok değişik bir form oluyor. Normal düz standart lastiktense aynı zamanda daha da sağlam oluyor. Yani kullanış süresi içerisinde e, herhangi bir e, yırtılma, sökülme de bence e, daha az olabiliyor. Evet, e, bugünkü örneğimizi de sizlere gösterdikten sonra hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. E, Canti Butik'te kalın, beğenilerinizi bekliyorum. E, arkadaşlarımın, bize katılmak isteyen arkadaşlarımın da abone olmasını rica ediyorum. E, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, Canti Butik'te kalın, hoşça kalın.